Online İlkokul'a hoş geldiniz. Online İlkokul'da bu dersimizde Ü sesi ile kelimeler ve cümleler oluşturacağız, okuyacağız, yazacağız. Ü, tü, ütü, kü, me, küme, ü, mit, ümit, kü, tük, kütük, kütleli, kütleli, ümitli, ümitli, ütülü, ütülü, kül, tün, lüle, tünel, ümit, ünlem. Burada ümit kelimesi şahıs ismi yani özel isim olduğu için baş harfindeki Ü harfi büyük yazılır. Küllük, mülklü, nükteli, tükenmek, ütülemek, tüketmek. Ünlü, ünlü. Ünlü, ünlü. Ülke, ülke. Ülke, ülke. Ülkem, ülkem. Ülkem, ülkem. Tül, tül, tül. Tüm, tüm, tüm. Ütü, üt, ü, ütü. Tünel, tünel, tünel. Ülkü. Ülkü burada şahıs ismi yani özel isim olduğu için başındaki Ü harfi büyük yazılır.
Ülkü, ülkü. Ümit. Ümit kelimesi de burada şahıs ismi yani özel isim olduğu için başındaki Ü harfi büyük yazılır. Ümit. Ümit. Ülkü. Ülkü. Ülkü kelimesi yine başındaki Ü harfi büyük, özel isim olduğu için. Tül. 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 Özel isim değil, cins isim. Onun için başındaki T sesi küçük yazılır. Ülkü, tül, tak. Cümlemizi yazalım hemen. Ülkü özel isim. Ü harfini büyük yazacağız. Hem de cümlelerimizin başındaki harfler büyük yazılır. Ülkü, tül, tak. Ülkü, tül, tak. Ümit, ümit. Ütü, ütü. Ümit, ütü, al. Yazalım cümlemizi. Ümit, ütü, ütü, al nokta. Ümit, ütü, al. Ümit, ümit. Tül, tül. Ümit ile tül kelimelerini cümlede kullanalım. Ümit, tül, tak. Yazalım cümlemizi. Ümit, tül, tak nokta. Ümit, tül, tak. Ülkü, ülkü. Ütü, ütü. Ülkü, ütü, al. Ülkü, ütü, al nokta. Ülkü, ütü, al. Ela, etek, ütüle. Ela, etek, Ütüle nokta. Ela etek ütüle. Ela o etek ütülü. Yazalım cümlemizi. Ela o etek ütülü nokta. Ela o etek ütülü. Online ilkokulda bu dersimizde Ü sesi ile kelimeler oluşturduk. Cümlede kullandık ve cümleleri yazdık. Siz de videodaki dersi tekrar tekrar izleyin. Sesli sesli tekrar edin. Defterinize de yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.